Su!
Eslem ne yapıyorsun?
Baba su yapıyorum.
Eslem ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Sana rüzgar gülü yapıyorum.
Tamam ama kalem mi burada var? Neden kalem alıyorsun?
Ne yapayım ya?
Neden kalem var burada? He?
Kalem var, bir dakika, bir saniye. Bir dakika dur. Rüzgar gülü yapayım mı sana?
Yap ama kalem olsun.
Bir dakika ya.
Kalem sipariş edelim. Bir tane rüzgar gülü kalem alalım.
<clears throat> Kesimini evet öyle bir boş bir dolu.
Evet.
Kesimini Eslem yaptı, hazırladı babası az önce.
Evet.
Eslem sen mi kestin bunu?
Evet.
Lan eşşoğlu eşeğe bak seni.
Şimdi rüzgar gülünü yapıyoruz.
Kalemli rüzgar gülü alacak arkadaşlar.
Eslem senin ananı sinemaya götürürüm bak ha.
Yok ya. Baba çıkıyor açık.
Çıkmaz aşkım çıkmaz. Ben hepsini sabit yapacağım. Sabitleyeceğim şimdi.
Yapıştıracağım.
İyice sabitle baba. <laughs>
Raptiye lazım bize. Raptiyemiz vardı bir tane Eslem.
Raptiye yok. Onun yerine kalem yapacağım.
Ama raptiye lazım bize annesi. Raptiye vardı ya bizim.
Nerede vardı canım?
Ah. Kalemi.
Kalemi de yapıştır onu.
Kalemi yapıştır şimdi bir şekilde.
Nasıl dönecek?
Dönmece.
Benim o şey alet kutusu var ya, onda vardır raptiye.
Eslemciğim babayı çeker misin azıcık?
Tamam.
Bak şimdi ben çekeyim, alet kutusunun içinde raptiye olacak aşkım.
Baba ne yapıyorsun ya?
Annem bir getirsin.
Biraz babanın yüzünü de göster.
Sen dedin ya bana küçüğe yap diye, rüzgar gülü yap diye Eslem. Sen ben dalga geçiyorsun Eslem. Sanki bilmiyorsun ne yaptığımı ya.
Evet.
Sen bana demedin rüzgar gülü yap baba diye.
Baba.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Rüzgarın güllerini, kırarım ömürlerini. Annesi de gelmiş.
Nasıl oluyor arkadaşlar? Bir gösterelim mi?
Dövmüş. Bak parayı fazla vurdunuz. Buraları da batıyorsun.
Bakın arkadaşlar nasıl oluyor?
Artık biz açtık kendimizi aşkım.
Hello Kitty'li böyle.
Evet çok güzel. Hello Kitty'liymiş değil mi? Sen otur bakayım sen de onu kuruması için bekle.
Evet. Hiçbir şey.
Elin parmağın yapışacak, öyle tutma. <laughs> Ha, üfle de kurusun. Hani rap diye var mıymış?
Eslem raptiye yokmuş.
Ne?
Raptiye yok. Bir tane raptiyeli yapacağız.
Raptiye yerine toplu iğne olmaz mı?
Çekiç nerede? Çekiç. Çekiç nerede?
Bakar mısın? Çok güzel.
Önüne gösterebilir miyim?
Çekiçimiz var mı?
Hello kutusu var.
Çekiç var mı?
Hello kutusu. Ay hello kutusu diyorum. Hello Kitty'li çok güzel.
Üfleyeyim de kurusun.
Bir an için çekice gerek yok bence, sen halledebilirsin.
Üfleyeyim de kurusun değil mi?
Üfle de kurusun.
Üfle de kurusun.
Annesi dolusun.
Ne oldu?
Ne oldu be?
<laughs> Gülüşüne. Çok komiksin.
Gel Eslem. Rüzgar gülünü yaptım Eslem.
Aha! Bravo babaya.
Oldu mu? Oldu.
Sen rüzgar gülü...
Rüzgar mı vardı dönsün
Dönmesine gerek yok.
Rüzgar yok, dönmüyor ama.
babası? Ama çok güzel oldu.
Gerek yok.
Kalemi de değerlendirdik. Eslem göster bakayım arkasını.
Rüzgar güllü kalem oldu Eslem.
Bence de ders yaparken bunu kullanabilirsin. Yap bakayım.
Aa, abartma ya.
<laughs> Bak yazıyor işte. Çok amaçlı rüzgar gülümüz. <laughs>
Evet, bakın ne yaptım arkadaşlar.
Rüzgar gülünü göster. Bakalım tekrar. Ay, çok güzel oldu ya.
Çok değişik, çok ciks oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz civciklerim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay civcikler.
Bizi takipte kalın.